Yetimhanedeki Kız 1. bölüm. İyi seyirler. Ela, Ela kalk. Efendim abla, ne oldu? Birazdan yemek saatimiz gelir. Tamam abla. Of, Zeynep kalksana. Ne oldu? Ne oldu abla ya? Bugün yemek saatimiz gelecek. Çabuk olmalıyız. Dur abla, ben bir makyajımı yapayım. Tamam. Ay, yere düşürdüm yanlışlıkla. Çabuk al ya. 8 yaşındasın, ben 9 yaşındayım. Senden büyüğüm. Ama Allah demene gerek yok. Çok büyük değilim senden. Sonra ben yapacağım. Çabuk ol. Abla, sana niye okulun şımarığı diyorlar? Ya onlar boş konuşuyor. Bırak onları. Ben onlara hesap soracağım zaten. Birazcık önce ders çalışmamız lazım. Ama kitap okumamız falan filan lazım. Tamam. Ay ya, bu çocukları bir çağırayım en iyisi ben. Merve, Zeynep, yemek saati. Şş, kalkın be, size mi uğraşacağım ben? Tamam, geliyoruz biraz sonra. Hadi canım kızlarım. Tamam. Gel hadi, şu ezik kızlar gelmeden biz gidelim. Ay, nerede kaldılar? Kardeşim. Sana şunları gitmem lazım. Al bana da sık, tamam. Hadi gel gidelim kardeşim. Dur, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Geldik öğretmenim. Oturun. Yemeğiniz birazdan gelir. Tamam. Al baba, al bakalım kemirgen cüce. Sana verdik değil mi? Evet, verdiniz öğretmenim. Al size ödül olarak seni sağ ol. Bu da hamburger. Çok güzel görünüyor öğretmenim. Oh mis gibi ya, değil mi? Ya sana ne mis gibiyse ya, ama aması yok, otur be. Ya seni buraya verdiklerinde temizlikçi olmak aklıma gelmişti. Dua et ama. Tamam öğretmenim. Siz nasıl isterseniz. Şimdi geç odana çabuk. Birazdan bahçe saatiniz gelecek. Tamam. Kızla benim çektiğim nedir ya? Ailesi babası yok mu bunun ya? Yok tabii. Ben iyice saçmaladım.
Biraz da gel kardeşim gidelim. Tamam abi. Biz de gidelim ya. Bırak şu ezikleri. Birazcık kitap okuyalım. Aynen. Ayakta okuyalım. Ne olacak? Aynen. Ben oturayım ama. Ben zarifimdir. Bir şey mi dedin? Yok. Kardeşim hadi saçını tarayalım. Al bak kendine. Güzelmiş ablam. Kendimi de şöyle hazırlayayım. Tamam. Sana parfüm sıkayım canım kardeşim. Abla onlarda biz büyük palet var. Bizde niye yok makyaj paleti? Biz o kadar da vermedi yani. Güzel şeyler. Onlara çok sevdiği için onlara ver. Gel hadi biraz daha çalışalım kardeşim. Tamam kardeşim. Abla indirdim bütün kitaplarımızı falan. Tamam. Sen şimdi güzelce ders çalış. Ben de çalışmaya giriyorum. Al bir kalem. Şunu almak istiyorum. Tamam. Ben şu kitapla çalışayım. Kitapları düzenle yerine koy çalıştıktan sonra, tamam mı güzel kardeşim? Tamam abla. Ay bizim kalemimiz yok. Şunlardan mı istesek? Niye getirmedik? Niye bize getirmedi anlamıyorum ya. Gidip bir soralım ya. O eziklere ne akla getirirler? Aynen. Öğretmenim öğretmenim. Bizde niye kalem yok onlarda var? Unutmuşum. Şimdi iki tane etseniz tamam olur. Üf, sinirim bozuldu şunlarla. Neyse hadi gel boş ver şunları. Tamam. Biz çalışalım. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük videomdan bu kadardı. İnşallah Yetimhanede Kız videosunu beğenmişsinizdir. İkinci bölüm de gelecek. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.